Bu parayı da arkadaşa verirsiniz.
Tabii tabii güle güle kullanın. Yine bekleriz. Hadi yine iyisin. Bak Sevil Hanım sana bahşiş verdi.
Bana bak. Başlatma bahşişine. Mecbur kaldığım için burada çalışıyorum. Suyunu çıkarma. 3 kuruşu vermiş bahşiş diye.
Ay sen bilirsin. Yani paşa gönlün bilir. Ben de kasaya atarım.
Ay. Of, neyin havasını yapıyorum ki ben? Haftalık alana kadar 5 kuruş param yok. Ay, ne yapsam ya? Babam da burnum sürtsün diye iyice uğraşıyor benimle. Hiç aramıyor da. Ay, neyse, ben ne yapacağımı biliyorum ama. Gülsüm, neredesin, ne yapıyorsun?
Hangi birini söyleyeyim Beyza Hanım ya? Öyle bir ev ki işi bitmiyor.
İyi tamam. Dert anlat diye aramadım seni. Ne yapıyorsan hemen bırak konağa git.
Konağa mı? Konakta ne yapacağım Beyza Hanım? Cihan Bey sizinle birlikte beni de kovdu ya.
Sana ne diyorsam onu yap.
İyi de gidince ne diyeceğim ki şimdi ben?
Gidip orada kal demedim ki sana sersem. Bir yolunu bul, gir işte. Ne kadar altın, pırlanta takım varsa hepsini bulup bana getiriyorsun.
Ya kızmayın da. Yani takılarınızı alıp ne yapacaksınız Allah aşkına? Nihayetinde bir kuaför çırağısınız. Gelen müşterilere hava atacak değilsiniz ya.
Ay senin de diline düştük ya yani Gülsüm. Sana ne ya? Getir diyorum işte. Satacağım onları, satacağım. Paraya ihtiyacım var.
Yapamam Beyza Hanım. Ya kovulduğun eve git, hırsız gibi gir diyorsunuz resmen. Vallahi Mukadder Hanım beni yakalarsa konağın girişindeki ağaca sallandırır resmen.
Halam hiçbir şey yapamaz. Ayrıca ona ne? Benim takılarım değil mi? İstersem satarım, istersem takarım. Hadi oyalanma çabuk.
Siz böyle geniş geniş konuşuyorsunuz ama konağa girecek olan da, paparayı yiyecek olan da benim. Vallahi yapamam, mümkün değil.
Peki Gülsüm Hanım, sen bilirsin. Yonca'nın evinde karın tokluğunu çalışmaya devam et o zaman. Benden de maaş falan bekleme.
Ama Beyza Hanım.
Aması maması yok. Gideceksin, alacaksın takıları. Ya takıları getirirsin ya da sürünmeye devam edersin, sen bilirsin.
Tamam, gideceğim.
Hı, şöyle aferin. Hadi bak, senden haber bekliyorum.
Abi anlamadım, sizin ne tanışıklığınız var ki Yonca'yla?
Ya ben tanımıyorum. Derya'yla tanışıklığı var. Şimdi bu bir ara evsiz kaldı. Geldi bizde kaldı, tamam mı? Durumu kötüydü. Sonra demek ki durumunu toparladı, bak dükkanı devralmış.
Çok ilginç. Yengem nasıl izin veriyor senin o dükkanda çalışmana? Kıskanmıyor mu seni?
Yengenin haberi yok Hançer. Aman diyeyim kurban olayım sen de sakın ağzından bir şey kaçırma. Bunları da yengen anlamasın diye takıyorum. Yani bu saç boyası ne menem bir şeymiş canım. Bir yapıştım ele tırnağa çıkmıyor yani. Yani yengeni de biliyorsun. Tırnağımın ucunu görse işkillenir. Anlar söküp atar vallahi her şeyi.
Abi sen yengemden habersiz iş yapmazdın. Ne oldu? Bu yaştan sonra senin huyun mu değişti?
Yok Hançer, huyum değişmedi ama sanatım için her şeyi göze aldım gülüm. Parası da çok iyi. Yani normalde Derya parası için ses etmezdi ama işte mesele Yonca olunca sıkıntı, husumetleri var da biraz.
Ne husumet var ki abi?
Ya şimdi bu dükkanı daha önce yengen devralmak istedi, tamam mı? Tabii o zamanlar benim kafam bu işlere basmıyor, ben olmaz falan dedim. Yonca da yengenden duydu. Nispet yapar gibi gidip dükkanı devralınca ne oldu? Yengen hop otomatik düşman oldu kıza tabii haliyle.
Abi bak sen böyle entrikalı işleri sevmezsin. Vallahi bence başına iş açacak bu olay. Sen başka bir iş falan mı baksan acaba?
Olmaz Hançer. Ben artık başka bir iş yapamam. Bu bir iş değil. Bu benim için adeta sanat, bir varoluş nedeni. Yani yaşama tutundum, nasıl şey oldum inanamazsın. Hançer bana bak bir şey diyeceğim. Benim içimde bir cevher varmış, anladın mı? Böyle çıkacak yer arıyormuş da burayı bulmuş. Müşterileri de gör. Hançer müşterileri bir gör, beni paylaşamıyorlar. Adeta kapış kapış gidiyorum yani. Aman Cemil Ustam bana bir renk yap. Aman Cemil Ustam bana şöyle yap. Bana ne diyorlar biliyor musun? Renklerin efendisi diyorlar. Hatta geçen bir müşteri renklere fısıldayan adam dedi. Anlamadım. Ama hoşuma gitti. Bence güzel bir şey söyledi bana. Şimdi gel bunları yengene anlat. Anlamaz ki. Sanat sonuçta. Sanatı kim anlamış hançerim bu ülkede de yengen anlasın. Ha canım.
Abi iyi de ne kadar saklayabilirsin ki sen bunu yengemden?
Vallahi gittiği yere kadar saklayacağım artık hançer. Yani anladın mı? Sen de bana bak. Bir ara uğra. Sana şöyle bir ışıltı atayım var ya, havan değişir. Çok yakışır sana hançer.
Abicim ben hamileyim. Saçımı boyatamam.
Ha, doğru diyor. O zaman ne yapalım biliyor musun? Sen doğumdan sonra gel bana. Sana yeni bir imaj çalışması yapayım ben. Çok güzel olur. Kahveni de Beyza'nın elinden içersin artık.
Beyza mı?
He? Beyza bizim kuaförde çıraklık yapıyor ya. Yani kendine yer mi açacakmış? Sıfırdan işimi öğreniyormuş. Ona mı bakacakmış? Bır bır bir şeyler anlattı da çok kulak vermedim ben zaten kendisine. Anlamadım. Hayır, kendine yeni yer açacağım madem. Akşam niye gidip evinde kalmıyorsun kardeşim? Niye gidip Yonca'da kalıyorsun sen? Zenginlere akıl sır ermiyor ki. Para işte bir tuhaf ediyor insanı demek ki. Hayret. Ha, neyse. Neyse gülüm. O zaman şey yapayım. Ben gideyim. Tamam mı gülüm?
Tamam abi.
Sen de güzel güzel işini yap. Hiç kalkma yerinden. Zahmet etme. Tamam mı?
Canım abim hoş geldin. İyi ki geldin.
Tamam. Yeğenime iyi bak. Paranı da cebine koy, çantana koy. Kaybolmasın.
Görüşürüz abicim. İyi ki geldin.
Tamam kızım, tamam.
Demek Cihan Beyza'yı kovmuş konaktan. E bu niye babasının evinde değil de Yonca'nın evinde kalıyor ki?
Bak ya. Mırıldanması durdu. Şimdiden benim parmağımda oynatmaya başladı.
Evi sevdi demek ki.
Eğer o testin sonucu pozitif çıkarsa boşanacağız. Cihan Gurur'un velayetini ben alacağım. Ve sonsuza kadar bir daha onu göremeyeceksin.
Al. İmzaladım. Gel.
Müsait miydin?
Müsaitim. Ne oldu?
Vakfın bu ayki ödenek tablosunu çıkardım da birlikte inceleyelim istersen.
Olur. Otursana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.